Hepiniz hoş geldiniz. Farming serimize devam ediyoruz. Yanımda Easter Gamers TV'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Kaldığımız yerden 7. bölümle devam ediyoruz efendim. Haydi bakalım çiftliğimizde kaldığımız yerden maceramıza devam.
Aynen abi. <laughs> Evet. Arkadaşlar en son hatırlayacağınız üzere küçük tarlayı toparlamıştık ve yeni bir tarla satın almıştık.
Evet.
Meteciğim sen toparladığımız tarlayı istersen bir ekebilirsin. Şu an orayı bir güzel almıştık abicim.
Abi şimdi ben şöyle bir şey yapayım. Şu şey mi diyorsun? Benim bir önceki bölümde boşalttığım tarlayı değil mi?
Aynen aynen abi.
Tamam.
Orayı güzel bir ekim yap bakalım kardeşim.
Tamam ben oraya hemen...
Ben de burayı toparlayacağım Meteciğim.
Tamamdır abi, ben oraya ekime girişiyorum. Okey. Şimdi abi çok güzel bir hava var ya.
Abi havanın güzelliğine bakar mısın? Abi kokla. <laughs> Sabah oldu abi.
Oh.
Çok güzel bir hava var.
Vallahi mis gibi.
Evet.
Bir horozumuz ötmüyor gelecek. Onu da anlaştık.
Abi onu da anlaştık evet.
<laughs> Gerekli sponsorlarla anlaştık.
Tavukçuluk. Aynen.
<laughs> Horoz gelecek hocam.
Tavukçuluk, horozculuk yapacağız değil mi hocam? Aynen. Güzel olacak.
Horozumuz gelecek. Arkadaşlar ben şu tarlayı ekerken abi şeyi soracağım ya bak. Şimdi lig falan başladı ya.
Buyur abi. Hı hı.
Futbol yani normal bildiğimiz Süper Lig başladı.
Evet abi.
Tuttuğum bir takım var mı ya? Bak ben geçen video soracaktım unuttum.
Abi ben futbolla hiç alakam yok Meteciğim. Benim var ya küçükken futbol oynarken biraz böyle ben o zamanlar bayağı kazma takılırdım abi.
Hiç, hiç yok diyorsun. Hı hı.
<laughs> Tamam mı? Adamlar beni milletin kolunu bacağını kırıyorum diye böyle alırlardı abi.
Hı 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 hı.
Böyle mahalle maçları olurdu ya böyle arsalarda falan yapılırdı hani.
Hı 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 hı. Kemik kıran Selim.
Abi aynen kemik kıran abi. Ben milletin böyle koluna bacağına girerdim. Abi hiç takım tutmadım. Yani futbolla da hiç alakam olmadı.
Hı hı.
Hatta bazı arkadaşlar şey diyorlar. Abi sen işte FIFA çek diyenler oluyor. PES çek diyenler oluyor.
Hı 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 hı.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben Minecraft'ta Uber Noob'um ya.
Evet.
<laughs> FIFA'da PES'te Uber, Uber, Uber noob'um abi.
Uber unu olurum diyorsun.
O kadar ya.
Gelen geçen on atar.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle abi. Gelen geçen on atar. Ama bak belki böyle bir şey deneyebiliriz Meteciğim seninle birlikte. Böyle bir karşılıklı.
Abi olur olur neden olmasın? Aynen bak güzel olur. Güzel olur güzel olur.
Hatta arkadaşlara soralım değil mi? Böyle PES veya FIFA olabilir.
Aha, eğer
Bilmiyorum hangisi iyi, hangisi kötü, hangisi...
FIFA yani son dönemlerde FIFA artık ben en azından bu olayla oyunla ilgili olduğumu söyleyecek yani ilgili olduğum için söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, FIFA yani PES her ne kadar kendini biraz yavaş yavaş düzeltmiş olsa da yavaş yavaş tam anlamıyla değil.
Evet abi. Hı hı. Evet abi.
Mesela zamanda PES 6 döneminde falan abi yani futbol oyunu dedim mi akla PES gelirdi.
Hı hı.
PES 6 hele efsane bir oyundu.
Evet.
Ama sonra FIFA abi işte çok büyük akıllılık yaptılar.
Hı hı.
Motoru değiştirdiler. Motoru değiştirdikten sonra gerçekten oyuncuları dinlediler. Ne istiyor bunlar bizden? Bir futbol oyunundan ne isteniyor diye.
Evet abi.
Hepsini sordular abi. PES'teki artıları aldılar. Eksilerin üzerine yürüdüler. Eksileri düzelttiler. Harika bir futbol oyunu çıkarttılar. FIFA yani FIFA 8'den 7'den beri 7 demeyeyim de 8'den beri futbol oyunlarında PES'ten bir tık önde.
Hı hı.
Abi hayatımda hiç oynamadım biliyor musun?
Abi bence büyük bir eksiklik. Bak deneyelim.
Doğrudur.
Arkadaşlar da eğer şey yaparsa oynayın abi bir.
Hatta soralım.
Aynen.
Soralım arkadaşlara.
Sen, özellikle şimdi lafını bölüyorum.
Arkadaşlar.
FIFA 16'ya bayan futbolu da geldi abi.
Evet.
FIFA 16'da bayanlarla da oynayabileceğiz.
Oo, vay kardeşim.
Yani FIFA o derece bir gelişmişlik gösterdi. O derece bir atılım gösterdi. Hatta şey yaparız yani hani derler ya ulan bayan futbol mu oynar kardeşim derler ya ama hakikaten öyle ablalarımız vardır ki yani topu göstermez sana.
Aynen. Aynen.
Ay, göremezsin bir kere sahanın girişinde dokunursun sonra der ki bunu elletmem hocam der.
Evet.
Harbiden elleyemezsin yani hani şey vardır ya göster de göster de elletme kızım muhabbeti.
<laughs> Gösteririm. Aynen. Aynen aynen.
Eski Türk filmlerinden. Ha onu abi sana topla yaşatır o ablam.
Evet.
İşte öyle ablalarım şimdi FIFA'da.
Ya şimdi Meteciğim ben yani dediğim gibi ne oyunlarını biliyorum ne işte normal maç takip ediyorum.
Hı hı.
Yani hiç alakam yok. Sıfırım ya maç konusunda.
Ha, arada diyorsun ben milli takım maçlarını.
Ha, milli takım bak milli takım mesela çıktığı zaman ya ona bakıyorum hatta onun sonucunu falan takip ediyorum.
Hı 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 hı.
Hani kazandık mı kaybettik mi diye de.
Hı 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 hı.
Ama normalde işte takım falan tutmuyorum.
Ama normal tuttuğum bir takım yok anladım. Valla olursa
İşte daha önce de hiç futbol oyunu zaten kanalda oynamadım. Bak şimdi benim yaklaşık 1200 videom var. 1200'e yaklaştık.
hı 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 hı.
Abi her türlü oyun var. İşte strateji var, FPS var, ne bileyim simülasyon ağırlıklı daha çok var.
Hı hı. Yeri geldi korku var.
Aynen yeri geldi korku var. Ancak Minecraft var.
Minecraft tarzı var. Aynen. Hı hı yani.
Ancak abi işte hayatta kalma oyunları, survival oyunlar, zartlar, zurtlar. Yani hiç maç oyunu yok abi. Ama ben çok kötüyüm.
Anladım.
Yani hatta kötü olup olmadığımı da bilmiyorum. Hiç oynamadım çünkü.
Peki hiç şeye el attım abi? NBA'ye falan yani
Abi NBA oynadık. Tansel'le birkaç bölüm çekmiştik.
hı hı, onu yani spor oyunlarından videom var ama FIFA'dan yani futbol oyunlarından yok.
15. Aynen.
Anladım.
Futboldan yok abi. Ne oyunlarını bilirim ne takım tutarım.
Anladım abi.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. Belki size garip gelebilir. Hani bir erkek olarak ulan nasıl adam maçla ilgilenmiyor falan. Ya ilgilenmiyorum abi. Hani herkesin bir ilgi alanı vardır.
Ya olabilir abi neden olmasın? Niye olmasın yani herkes futbolu sevecek, herkes futbolla ilgilenecek diye bir şey yoktur.
Hat- Aynen.
Şimdi sen burada ben beyzbolla ilgileniyorum desen ya bu da bir spor ya.
E tabii.
İzliyorsundur, takip ediyorsundur, hobindir. Ne bileyim evin arka bahçesinde kendince bir şey yapmışsındır, oynuyorsundur hocam olur bu yani.
Aynen.
Niye olmasın?
Aynen.
Ha, ben tamamıyla merakımdı.
Kesinlikle abi. Ya bir de Meteciğim şöyle bir şey var.
İyi oldu bunu öğrendim.
Bazen arkadaşlar falan diyorlar. Oğlum sen nasıl ilgilenmiyorsun falan ya. Benim çok böyle fanatik arkadaşlarım var.
Hı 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 hı. Hı hı. Ha normal. Her gün görüştüğün.
Aynen aynen. Aynen aynen. Her gün görüştüğüm mesela fanatik arkadaşlar var.
Anladım.
Ulan adamlar diyor ki abi diyor, sen de nasıl ilgilenmiyorsun ya <laughs> falan.
Aha. Oğlum Selim bir geyik yapacağız şurada bir muhabbet çevireceğiz.
Aynen ya.
İçine ediyorsun be abi. Nasıl takip etmezsin?
Aynen abi bazen şey diyorlar <laughs> arkadaşlar şimdi ben büyük ekran var ya bende. Oğlum gelelim sen de bir maç izleyelim falan.
Aha, aha,
Ya kardeşim ben maç izlemeye <laughs> gelmeyin diyorum. Normal hani istediğiniz her olayı yapalım mesela oyun oynayalım bir şey yapalım.
aha.
Hani en kötü film izleyelim falan.
Film izleyelim vesaire. Ama hocam bana maçla gelmeyin diyorsun.
Aynen. Ama maçla gelmeyin diyorum.
Futbolla gelmeyin.
Yani bilmiyorum, hiç alakam olmadı ama taklitçiler isterse Mete ile çok pis kapışırım abi.
Arkadaşlar düşünsenize Selim abi aynen Rocket League'de çok iyiydin abi.
Rocket League'de çok deli oynamıştım biliyorsun.
Arabayla gol atan normal adamlarla da atar yani şimdi. İnandı mı atar. Yalnız düşünsenize şimdi bundan 2-3 ay sonra Selim abi futbol oyunlarına sarıyor kanalda. Ne bileyim iyi bir şey oluyor.
Abi düşünsene aynen 3 ay sonra falan böyle.
Futbol FIFA oyuncusu oluyor 3 ay sonra.
Gol be, gol be, gol falan böyle.
Yani olabilir, neden olmasın abi.
Abi olabilir.
Benim çok arkadaşım var böyle futbol oyunlarını sevmeyip oynadıktan sonra lan ben ne yapmışım bu zamana kadar diye.
Doğrudur abi.
Seven arkadaşlarım var.
Doğrudur. Belki de oynasam seveceğim biliyor musun Mete?
Yani olabilir, neden olmasın. Yani bir ilk izlenim tadında, özellikle şimdi yakında FIFA 16 çıkacak.
Abi şimdi ilk izlenim de çekemem ona çünkü önceki serilerini falan da bilmiyorum.
Hı hı.
Hani ben şimdi kanalda ilk izlenim videolarına önem veriyorum biliyorsun.
Hı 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 hı.
Taklitçiler de biliyorlar.
Hı hı.
Yani şimdi abi ben düşünsene elime PES 16 gelecek. Diyeceğim ki PES 15'ten şu eksiği var, şu fazlası var diyemem çünkü bilmiyorum.
Ha tabii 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 o ama şey yapabilirsin. İlk deneyim diyelim o zaman.
Ha, deneyim olabilir.
İlk izlenim değil de ilk deneyim olarak belki olabilir.
Aynen. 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 İlk deneyimi yapabiliriz bak.
Hadi inşallah.
Sen de güzel ve tam Uber Noob kapışması olabilir. Gerçi sen iyi oynuyorsundur da.
Aynen aynen. Ya ben iyi ya şöyle söyleyeyim. En iyisi değilim ama iyiyimdir abi. Zorlarım karşımdakini yani öyle.
Aynen. <laughs> Abi bir de sana 5-0 gol çakıyormuşum falan. Ne efsane. <laughs>
O gün bırakırım hocam.
O gün bırakırım diyorsun değil mi?
O an bırakırım.
Abi bence de bırak yani. Benim gibi bir noob'dan 5 gol yersen sıkıntı yani abi.
O gün bırak. Abi güzel. Ben bunu aslında geçen videoda soracaktım. Videoyu bitirdikten sonra aklıma geldi.
Evet.
Dedim biz
Abi Allah aşkına geçen videoda Fethi de aklımızı aldı ya.
aynen o fena fena şey yaptı.
Abi yorum atmış bizim kanala Fethi Dede.
Aa evet, Fethi Dede çıkmış ya.
<laughs>
Baktım abi, gördüm görmem. Fethi Dede gelmiş. Lan demiş, benim üzerimden <laughs> hikayemi anlatıyorsunuz.
Evet.
Benim hikayelerimi millete mi anlatıyorsunuz diye yazmış, gördüm.
Gelirim sizi pompalıyla indiririm falan demiş abi.
Yalnız ben Fethi Dede'nin yorumlara geleceğini biliyor bekliyordum yani. Ya hadi diyordum, en taş çatlasa bir iki bölüm diyordum ki gördüm yani, bekliyordum.
Evet abi ben de.
Yanıltmadılar beni.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
Arkadaşlar beni yanıltmadı. Aa ben burayı ektim.
Abi sen orayı ektiysen gel beraber şurayı da ekelim Meteciğim.
Tamam.
Hatta ben şu zamanı bir yavaşlatayım ya. Dur bakalım.
Ha, az yavaş. Benim ektiğim yerler bayağı bir hızlı çıktı.
Aynen aynen. Şimdi Meteciğim diğer tarafı ben alayım.
Hı,
Diğer köşeye. Sen de burayı al.
tamamdır abi. Şimdi ben şöyle bir şey soracağım.
Böyle direkt gidip gelelim. Ortada buluşuruz.
Biz bir önceki bölümde 25 numaralı tarlayı aldık biliyorsun abi.
Oraya da ekeceğiz abi.
Orayı da ekeceğiz. Peki bizim şimdiki hedefimiz nedir? 30 numaralı tarlaya mı yürüyeceğiz yoksa bir traktör hedefimiz mi var? Ne yapalım abi?
Abi şimdi bak ilk olarak ne almıştık? Sen burayı mı ekeceksin? Tamam sen burayı ek abi.
Burayı mı ekeyim? Tamam ekeyim abi.
Aynen. Sen boydan boya devam et. Yani düz bir hani git ondan sonra geri gel falan.
Tamam.
Düz bir şey yap. Ortada buluşalım abi. Ben de şu sağdan ekeceğim.
Tamam.
Şimdi Meteciğim ilk olarak biçer döveri aldık biliyorsun.
Hı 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 hı.
Sonra tarlayı aldık. Şimdi yine bir araç olayına gireriz.
Hı hı.
Daha sonra yandaki tarlayı alırız abi.
Tamam. Tamam. Peki araç olarak traktör mü düşünüyoruz? Ne düşünüyoruz?
Abi vallahi bilmiyorum ya. Şöyle güzel bir şey alırız ya.
Şu an ne kadar paramız var abi?
Hele bir parayı kazanalım da abi.
Abi şu an biraz sıkıntılı durumdayız.
Tabii canım.
3533 dolarcığımız var.
3533 dolar.
Aynen dolar abi.
O doların 3 liraya vurduğu şu günlerde aslında biraz daha fazla olsaymış iyiymiş.
Aynen abi. Ya şimdi şey yaparız Meteciğim. Burayı şöyle güzel bir parayı biriktirelim abi.
Hı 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 hı.
Belki hem tarlayı alırız hem de bir traktör alırız. Ne diyorsun kardeşim?
Aynen bak bak o da çok güzel olur. Bir taşla iki kuşu birden indiririz abi.
Aynen.
Güzel olur. Bak o da güzel oldu.
Aynen abi.
Bir iki mi, o zaman bir iki mi oynayalım bir iki bölüm.
Güzel.
Tamam, bir iki mi yapalım elimizde.
Aynen abi.
Tarlalarımızı elden geçirelim.
Aynen.
Peki şeye ne ekeceğiz?
Hatta
25 numaralı tarlaya ne ekeceğiz? Onu düşündün mü?
abi ben hatta orayı ekeyim ya. Ya oraya da bir kanola ekelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar oyuna başladık biliyorsunuz. Kanola'da çok güzel para var.
Hı hı.
Biz öncelikle şu parayı bir devirelim abi. Tamam mı?
Bence de, bence de. Yani paranın nereden geliyorsa önce öyle oynayacağız. Şimdi mesela kafanızda kurun. Bir iş yeri açtınız. A malınız çok satıyor. Onun üzerinden gidersiniz. Birden hemen şey yapmazsın.
Aynen.
Çeşidi arttırmazsınız. Yani A satıyor, acaba B de satarım. Dur A'yı biraz kısayım, B'ye yöneleyim demezsin.
Aynen.
Önce parayı A'dan vurursun.
Abi risk budur demeyeceğiz.
Aynen.
Aynen.
Biz burada çok risk almayacağız. Garantiye oynayacağız. Paramızı güzel bir yapalım. Ondan sonra çeşidimizi arttırırız.
Hatta bak arkadaşlara bir soru sormak istiyorum. Arkadaşlar bu soruyu lütfen hem Easter Gamers TV'den hem de Oyun Portal'da yanıtlayın. Para biriktirip ormancılık için o hani ağaçları kestiğimiz Scorpion vardı ya arkadaşlar. Hatta sizlere göstereyim. Şöyle ben ormancılıkla alakalı.
Ha, ormancılık işine girişirsek.
Evet. Evet. Scorpion King yani Takla King'in yandan yemiş arkadaşlar.
<laughs> Akrep King. <laughs> Akrep Kral.
Aynen. <laughs> Akrep Kral.
Evet.
Abi 317 bin diyor. Ne diyorsunuz taklitçiler?
317 bin.
Bunun için para biriktirelim mi? Hem de farklı bir iş yapmış oluruz.
Ha, yani tarladan biraz ormancılığa kayalım mı? Nasıl diyorsunuz?
Evet. Aynen.
Yani az önce o bahsettiğim olay. Tabii şimdi o ormancılıkta sanırım tarlaya göre çok daha fazla para gelecek.
Abi çok deli paralar geliyor Mete.
Ha, yani risk alıp para biriktirip
Hatta istiyorsan biraz ufaktan şey yapabiliriz ha bu bölümde de. El testeresi alayım iki tane.
giriş. Hı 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 hı.
Şey yapalım biraz ağaç keselim istersen.
Olur abi dersen olur. Bir deneriz.
Yani biz şimdi traktörlerle falan itiyorduk tamam mı? Biraz illegal çalışıyorduk işin açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Güzel parası var ama. Belki bölümün sonuna doğru arkadaşlar bir ormancılık mekanını ziyaret edebiliriz.
Hı hı. Ama siz yorumlarda şey yaparsanız, yani biz şu an tarla dışında da bir şeye yönelmek istiyoruz.
Tabii tabii kesinlikle belirtin.
Sadece tarla yani ekiyoruz, biçiyoruz, satıyoruz. Paraya para dememeye çalışıyoruz.
Aynen. Aynen abi kesinlikle.
<laughs> Ama yani bunun dışında işte daha çok tarla almak için, daha çok iş makinesi alabilmek için farklı şeylere yönelelim mi? Yönelirsek neye yönelelim?
Ya valla ben aynen <laughs> aynen soruyu sordum arkadaşlar.
Yönelelim. L'ler yana geldim, ben size okuyamam.
Scorpion King alalım mı abi?
Evet, hadi bakalım.
Güzel olur mu?
Hani çok da güzel olur bence.
Hadi bakalım. Hı hı. Bence de yani bir de fikir alalım.
Arkadaşlar yazsınlar.
Çünkü bu oyunu bizden çok oynayan arkadaşlar vardır. Bu oyunda her şeyi yapmış etmiş arkadaşlar vardır belki.
Tabii tabii. Ya biz de çoğu şeyini yaptık ama arkadaşlar gerçekten çok bilgili arkadaşlar var.
Üstatlardan. Hı hı. Evet.
Yani sağ olsunlar, onların sayesinde ben de oyunu öğrenmiştim.
Süper abi süper.
Şey yazmışlar abi. Birinci sezon Selim abi öğrendi. İkinci sezon uyguladı.
Hı hı.
Üçüncü sezon öğretiyor demişler.
Abi çok iyi.
<laughs>
İşte bu. Bak harika bir şey.
Ha, bu işte benim aradığım şey bu ya.
Güzel. Bu arada abi 300 bin oldu mu?
Abi olacak. Yani 2000 belki bu video yayınlandığı zamanlarda belki 2000 veya 1000 kalmıştır.
Yani. Hı hı.
300 bin taklitçiye ulaşıyoruz. Ben 300 bin için de güzel bir etkinlik yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Evet hocam.
Bu da aklınızda bulunsun.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Hatta Mete'yi bile davet edebilirim abi.
<laughs> Eyvallah abi sağ olasın.
<laughs> Buradan ufaktan bir spoiler verelim.
Ben bile bilmiyorum bak. Ne olduğunu ben bile bilmiyorum arkadaşlar gerçekten.
Evet. Evet. Evet.
Gerçekten bilmiyorum ama çok güzel bir şey bu. Çok güzel bir şey hocam.
Evet hocam.
Devam devam. Daha daha nicelerine. Daha nicelerine.
Ya abi, Oyun Portal ailesi
Hı hı.
2 yılda, yani yaklaşık 2 yıl olacak 11 Eylül'de Oyun Portal açılalı.
Hı hı.
Yani 2 yılda Oyun Portal ailesi, taklitçi tayfa bayağı bir büyüdü. Abi saygı ve sevgi ortamında, abi kardeş ortamında böyle bir aile sıcaklığında oynuyoruz.
Abi büyümez mi? Ne işte olması tabii tabii kesinlikle her zaman istediğimiz şey bu.
Meteciğim sen de çok iyi biliyorsun.
Kimsenin kimseden bir şeyi yok, bir çıkar amacı yok.
Aynen.
Herkes sevgiyle, saygıyla videoları izliyor, yorumluyor, paylaşıyor yeri geldiğinde soru soruyor, cevabını aldığı kadarıyla alıyor, almadığı için bazen belki kızıyor.
Aynen abi.
Abi ben de mesaj attım niye cevap vermediniz diyen oluyor.
Aynen.
Hepsine hepsine yetişilmeye çalışılıyor ama olur hocam.
Aynen.
Mesela herkesin mesela evine gidersin.
Aynen.
Baban gelmiştir. Bir soru sorarsın o gün cevaplamaz o adam. Tamam mı yani?
Aynen. Aynen.
Bir şeyden dolayı cevaplamaz. Ne bileyim bir işi vardır, canı bir şeye sıkılmıştır, müsait değildir. Ama bu karşılıklı sevgi saygıyı değiştirmez.
Aynen abi.
Ulan sen benim sorumu cevapladın. Al çık cevaplamadın. Al çıkıyorum lan abonelikten. Şerefsiz. Ya buna gerek yok. Böyle şeylere gerek yok.
Evet abi.
Yani burada o kadar da düşmeyelim arkadaşlar.
Aynen.
Gerçekten birlik beraberlik çok önemlidir. Çok çok güzel bir şeydir.
Aynen.
Niye birbirimiz hakkında kin, kötü düşünceler kuralım ki yani birbirimiz hakkında kötü şeyler düşünelim ki?
Aynen öyle abi.
Ne gerek var?
Aynen.
Ne güzel gidiyoruz. Bundan sonra da böyle güzel gitmek dileğiyle.
Aynen. Aynen abi. Kesinlikle, kesinlikle abi. Kesinlikle.
Evet.
Bundan sonra da arkadaşlar aynı sevgi ve saygı, abi kardeş aile sıcaklığında inşallah devam edeceğiz.
İnşallah hocam, inşallah aynen abi.
Güzel de olacak.
Çok.
Meteciğim ne yaptın?
Hı.
Biriktirdin mi? Şey yaptın mı orayı?
Abi şurada %47 ekmişim.
Biriktirdim mi diyorum. <laughs>
Tamam %47 ekmişim.
Evet.
Son bir iki tur daha döneceğim bitecek.
Abi bitecekse o zaman buraya bana bir yardıma gelirsin değil mi Mete?
Hemen geliyorum. Şurayı bitireyim geliyorum abi.
Abi şöyle yapalım o zaman. Evet taklitçiler, ilerleyen bölümlerde Fener'e de uğrayacağız.
Evet o fener.
Fethi'yi bakalım görebilecek miyiz abi?
O fenerlerle ilgili bakın.
Hep beraber göreceğiz.
Evet.
<clears throat> Nevzat abiler, Fethi dedeler, Selim dedeler.
<laughs> Aynen Selim dediler. Abi adımız dedeye çıktı iyi mi ya? Evet.
Yalnız Selim abi arkadaşlar böyle şimdi Selim dede falan deniliyor. O tamam artık belli bir yaşa gelmiş adam, artık her şeyi görmüş geçirmiş. Daha göreceği çok da şey var ama belki hayatında.
Aynen.
Ama şöyle baktığınızda yemin ediyorum 25-26'sında sporda bayağı içli dışlı vücut yapmış biri yani.
Aynen.
Bak görseniz öyle biri. Böyle yolda yanına gelse abi buyur önce sen geç. Yani kasın değer, ne bileyim yıkılırım, düşerim.
Ya geçen bir arkadaş şey demiş.
Öyle bir abimiz bak Selim abi.
<laughs> Abi senin omuzların bayağı geniş, sen bayağı iri bir adama <laughs> benziyorsun.
Abi omuzlar bayağı geniş, uçağı indiriyorum buraya. Hop.
Aynen.
Öyle bir abi öyle yani.
Evet.
Selim abi öyle bayağı şey yani, onu söyleyeyim.
Abi şimdi biz arkadaşlar şey diyorlar. Abi işte taş çatlası 27-28 gibi görünüyorsun falan diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şey mesela arkadaşlar sporla ben çok uğraşıyorum.
Ha, onu soracaktım abi, spor yaptı mı bir yani sadece şu işten değil mesela bu işinden önce bir spor salonu işletiyorsundur ya da çok gidip gelmişsindir.
Tabii tabii abi.
Yani ben ondan bir şey yaptım.
Yok spor salonu işletmedim ama zamanında arkadaşlar sporla bayağı bir uğraştım. Hala da uğraşıyorum. Yani kendi evimde de şeyler var.
Hı hı.
Bu arada kablolar falan görünüyor lan şeyin içinde. <laughs> Güzel. İçini bile yapmışlar abi tankın. Yani sporla uğraştım arkadaşlar. Bayağı hatta ben bu aralar biraz aslında kilo almış halim.
Hı hı.
Daha önceden çok daha fazlasıyla uğraşmıştım Meteciğim.
Hı hı. Hı hı.
Hala da devam ediyoruz ya. Ufak tefek yani ucundan kıyısından ama yine böyle bir hard work olayına gireceğim ama Mete.
Abi ne güzel, spor spor çok güzel bir şey. Spor çok güzel bir şey abi.
Evet çok harika bir şey ya.
Çünkü bakın ben şunu geçenlerde okudum, çok da üzüldüm. Arkadaşlar her şey burası değil. Bakın şu bilgisayar başı değil. İşte Facebook'ta kim kime laf atmış, Twitter'da neler dönüyor, YouTube'da kim kimin videosuna dislike atmış, kim kime kapışmış. Bunlar gerçekten.
Evet.
Çünkü son zamanlarda bunlar çok revaçta olmaya başladı abi ve insanlar işte sabahtan akşama kadar dur bakayım başka videosu var mı küfür ettiği falan diye bunları araştırıyor, tamam mı?
Aynen.
Geçenlerde ben bir şey okudum. Nerede hiç hatırlamıyorum ama bir arkadaş mesela çok fazla bilgisayar başında oturduğu için beyin kanaması geçirmiş ve hayata veda etmiş maalesef.
Allah.
20'li yaşlarında bir arkadaş. Ben bir grupta okudum bunu ama ya neresi hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum.
Abi o Japon muydu, Çinli miydi bir şeydi galiba.
Yok yok, Türk Türk. Türk abi Türk. Ha, Türk bir arkadaşımız.
Türk mü?
Türk bir arkadaşımız.
Aa,
Hatta TS'de arkadaşları falan şey yapamamış. Ses alamamışlar bir yerden sonra.
evet.
Tam olayı belki şu an yanlış da söylüyor olabilirim ama okuduğum kadarıyla, hatırladığım kadarıyla böyleydi. Ben bunu okuyalı birkaç gün oldu.
Çok mu uzun süre kalmış ama Mete yani.
Abi diyorum ya işte böyle 20-22 saate aşkın süre.
Yani bunlara gerek yok.
Arkadaşlar mutlaka dinlenmeye önem gösterin.
Tabii abi camını aç, camdan çık, bir bağır, bir çıldır, bir şey yap, dışarı çık.
Yani tabii tabii. Abi şimdi bilgisayar tamam iyi hoş güzel de ama banana. <laughs> Yani var ya öyle bir olay.
Aynen hocam.
Ya şimdi arkadaşlar işin şakası bir tarafa.
Aynen ben.
Hani bilgisayar güzel hoş tamam oturuyorsunuz ama oturuyorsanız dinleniyor anlamına gelmez. Bilgisayar insanı çok yorar.
Aynen öyle abi, aynen öyle. Aman diyeyim arkadaşlar.
Yani dinleniyorsunuz anlamına gelmez. Yani bunun başında oturmanız, ha ben oturuyorum dinleniyorum olayı olmaz arkadaşlar. O yüzden mutlaka vücudunuzu dinlendireceksiniz.
Aynen öyle aman.
Çünkü beyin gerçekten çok yoruluyor.
Ne o ya? Yani kitap oku, spor yap, filme git, ne bileyim arkadaşlarınla takıl, çık dışarı tenekeye falan tekme at.
Tabii tabii.
Yani bir şey yap abi. Çıldır ya.
Tabii tabii. Tabii kesinlikle ya.
İnsanlara etrafına zarar vermeden kendince kendini rahatlat hocam. Spora git, ne bileyim kum torbası alırsın, onu tekmelersin, onu yumruklarsın yani.
Aynen öyle abi. Aynen aynen. Yani spor, vücudu hareket ettirmek, ne bileyim dinlendirmek çok önemli.
Hadi. Hı hı. Abi benim için dinlenmek mesela kesinlikle bak uyku, uyku, uyku kesinlikle.
Özellikle uykunuza çok önem gösterin. Kesinlikle.
Bu işe başladığında çok daha ön plana çıkacaktır zaten uykunun ne kadar önem verileceği arkadaşlarımız ona zamanı gelince şey yapacaktır.
Kesinlikle abi. Aynen.
Benim için mesela dinlenme abi ben hani termoslar vardır ya küçük. Bu hani şey kahve satan yerlerde satılır genelde.
Aynen.
15 lira 20 liraya.
Evet abi.
Ben ona çay koyup dışarıda yürürüm ya.
Aynen.
Benim için dinlenmedir bak.
Ya ne güzel abi. Mis gibi.
Çayımı koyarım abi. O bitene kadar yürürüm. Bittikten sonra çıkarım eve.
Mis gibi abi. Ne güzel.
Ha. Yani ben de dinlenme budur. Herkesin farklı bir hobisi vardır. Bunu aman diyeyim ha. Aman diyeyim, dikkatli olun.
Evet.
Öyle her video izleyeceğiz, her şeyi araştıracağız, internetten çıkmayacağız, işte rekora koşacağım ben falan. Gerek yok hocam, gerek yok.
Ya arkadaşlar gerekirse hani yorulduğunuzu hissettiğiniz anda bırakın her şeyi, gidin uzanın, yani bir şey yapın.
Şakası yok bu işlerin. Aynen.
Çünkü gerçekten dediğim gibi bilgisayarda oturmak biraz böyle kamu spotu gibi oldu bu video ama yararlı bilgiler paylaşıyoruz.
Evet evet yani tabii tabii yani biz şey düşünmeyin.
Sizleri düşünüyoruz. Yani
O abi annem babam ergen söylüyor zaten. O sen de söyleme değil.
ya bu video burada duruyor, tamam mı? Mesela bu atıyorum bu videoyu izleyeceksiniz değil mi?
Ha.
Ben bir video atmışım. Bu video burada duruyor arkadaşlar. Bunu 2 gün sonra da izleyebilirsiniz. 10 gün sonra da izleyebilirsiniz.
Evet evet ya evet.
Ya kafanıza göre takılın. Hani şimdi bundan çıktınız, elbette başka videoları da izliyorsunuz. İşte başka YouTuber'ların videolarını da izliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendinizi yormadan yapın. Benim anlatmaya çalıştığım o. Yoksa oturup izleyin ama kendinize mutlaka zaman ayırın arkadaşlar.
Aynen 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 aynen. Aynen öyle.
Baktınız yoruluyorsunuz, hemen bırakın gidin abi.
Bir de her videoda bunları zaten söylemiyoruz. Yani bu farming serisinin olayı bu. Çok rahat sohbet ettiğimiz bir seri olduğu için yani çalışırken yanındaki işçi dostun hani sohbet edersin, yanındaki arkadaşın sohbet edersin bir iş yaparken öyle muhabbeti sizle paylaşıyoruz.
Evet. Evet, evet. Aynen.
Aman diyeyim.
Abi şimdi biraz böyle dedim ya kamu spotu gibi oluyor.
Hı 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 hı.
Güzel oluyor aslında. <laughs> Yani bizim bu farming videolarımız böyle vlog tarzında, duyuru tarzında.
Aynen aynen güzel oluyor. Gün yani yaşadığımız şeyleri falan anlatıyoruz.
Bir şey yapacağımız zaman duyuru. Aynen aynen güzel oluyor. Hem de böyle çalışıyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Evet bu arada biz
25 numaralı tarlayı da abi baya baya ektik şöyle.
ektik bayağı bir ya. Biz laf arasında bayağı götürdük.
Bakın laf arasında neler oldu gördünüz mü?
Meteciğim. Aynen güzel çalıştık yani.
Senin traktör bir kirlenmiş gibi abi.
Abi benim traktör yok.
Hiç bak ya, hiç temizlemiyorsun ya.
Ya gözünü seveyim benim traktör tertemiz ya.
Oraya koyuyorsun, 2 gündür ben temizliyorum ya. Tabii ustasın eyvallah da yani. Eyvallah.
Eyvallah da bak şu traktörlere be kardeşim.
<laughs> Olmuyor ama abi.
Olmuyor abi.
<laughs> Falan.
<laughs> Evet.
Bu arada sen aşağı inerken şeyi gördün mü? Deniz fenerinin ihtişamını gördün herhalde.
Niye abi?
Bak
Abi Deniz Feneri deme bana gözünü seveyim.
biz kaçmaya çalıştıkça deniz fenerine yakın tarla aldığımızın da farkına varmışsındır diye umut ediyorum abi.
Aynen aynen.
Ben ne kadar buradan gidelim desem de sen deniz fenerinin oraya aldın abi şeyi, tarlayı.
Farkındayım abi. Farkındayım kardeşim.
Arkadaşlar yalnız bu tarla bayağı büyükmüş be abi.
Aynen.
Yüz ölçüm bayağı büyükmüş.
Abi tarla bayağı büyük. Şimdi biz oradan bak neler çıkarıyoruz neler.
Aman ya Rabbi, bayağı bayağı büyükmüş.
Şimdi biz bu üç tarlayı bir sattığımız zaman çok güzel paralar gelecek Meteciğim.
Abi burayı var ya Barcelona'yı falan kiralarız ya biz ileride. Bildiğin şey olur, buraya stat yapılır ileride yani. Öyle bir arazisi var.
Aynen abi aynen. Aa ilacımız bitmiş.
Aa,
Vallahi alayım abi ben şuradan bir ilaç da.
al abi al. Al, onlar önemli. Al abi. Burası tamamen ekildi abi. Ben bunu, şu aracı şöyle bırakıyorum şuraya.
Evet. Tamam sen orayı ek abi. Ben de ufaktan burayı ilaçlarken serimizin bu bölümünü de ufaktan aynen bu bölümü noktalayabiliriz.
Hop. Hı. Bu bölümünü noktalayalım yavaştan. Aynen.
Evet şöyle yapalım.
Arkadaşlar bizim burada da az önce bahsettiğimiz konuların hepsi tamamen sizleri sevdiğimiz için, yani sizlere sağlığına zarar gelmesin. Biz dikkat ediyoruz, siz de dikkat edinden dolayısıdır.
Aynen. Aynen abi.
Çünkü şunu diyen arkadaşlar olabilir. 5 dakika belki videoyu 5 dakika izlemeden 5 dakika önce anneniz, babanız ya da yakınınız, sevdiğiniz birisi, yaşıtınız gelip size bunu söylemiş olabilir. Sevdiğimizden hocam, sevdiğimizden.
Aynen. Aynen.
Bilginiz olsun. Bizim burada kimsenin gözüne bir şey sokmaya çalıştığımız yok. Bilginiz olsun.
Tabii ki.
Abi tarlalar güzel. Şuraları ektik. Diğer taraflara ektik. Orada bir yavaştan bir çıkış başladı. 24. ve 29.
Aynen.
tarlalarda.
Aynen abi. Ben hemen şimdi oraya olayı ekeceğim abi şimdi.
25'i de ektik.
Hop.
Sen 29'dasın herhalde. Ha, karşıdasın. Geliyor.
Evet bunu da şöyle ufaktan bir indirelim abi aşağı.
O baksana burada yeşillikler çıkmaya başlamış yavaş yavaş.
Evet. Abi çok iyi be. Çok iyi çalışıyoruz be.
Sorumuzu çok çok iyi çalışıyoruz abi. Çok planlıyız yani diyorum ya, planlı gidiyoruz.
Aynen.
Ben o yüzden de seviyorum bu serimizi.
Ben ilk defa bu kadar planlı oynuyorum bu oyunu.
Ama zevkli olmuyor mu?
Abi harika.
Zevkli oluyor değil mi?
Harika. Ya zaten bu oyunu planlayarak oynayacaksın ya.
Kesinlikle.
Hani gerçekten biraz da böyle ilerleyen bölümlerde mesela mali kriz falan yaşayabilirsin plansız gidersen.
Aynen aynen, kesinlikle. Baksana şu an bile diyoruz ya, bak şu an cebimizde para yok. 1-2 bölüm birikim yapacağız diyoruz. Ve kereste işinde de sizden yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle abi.
Ormancılık işinde de yorumlarınızı bekliyoruz.
Kesinlikle.
Özellikle oynayan arkadaşlar fikir verirse seviniriz diyorum.
Kesinlikle abi.
Abi o halde Bize bu bölümlük bizden bu kadar arkadaşlar.
Aynen abi.
Diyelim mi?
Aynen, aynen. Burayı da ben güzel bir ilaçladım Meteciğim.
Süper abi.
Hemen şöyle kapatalım. Arkadaşlar serimiz beğenilerinizle birlikte devam edecek.
Evet. Like'larınızı bekliyoruz.
Dediğimiz gibi aynen. Üçüncü tarlamızı da ektik. Bir sonraki bölüm bunları toparlayacağız. Güzel para yapacağız. Ancak dediğim gibi mutlaka yorumlarda belirtin bu Scorpion King olayıyla alakalı.
Hı hı.
Yani ormancılık işine hazırlık yapalım mı? Bunu da yorumlarda bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar Easter GamersTv yani Mete'nin kanalını ben yorum kısmında link olarak bırakacağım.
Teşekkür ederim.
Gerçekten tavsiye ediyorum. Güzel bir kanalı var. Tıklayıp abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Teşekkür ederim abi. Aynı şekilde arkadaşlar şu anda videoyu izlediğiniz o altta yorumlar bulunan yorumlar kısmına, yorum atabildiğiniz yorumlar kısmına Oyun Portal YouTube kanalı adına bir link koyacağım. O linke tıklayarak Selim abinin kanalına gidip ona videolarında eşlik edebilir, yorumlar atabilir, beğenilerinizi paylaşabilir, kanalına abone olabilirsiniz.
Eyvallah Meteciğim.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.